Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi önceki bölümde Anna 1545'te burada bir ev yapmıştık. Hemen girdim kayda. Anna 1545'e demiştim, yarın videoya gel demiştim arkadaşlar. Bu arada önceki videoyu bilmeyenler için arkadaşlar en son bu olaylar oldu. Şimdi arkadaşlar buraya gireceğiz. Evin hali falan kalmamış. Benim eşyalarım var ama yani ben burayı yapmaya başlasam arkadaşlar bu çok uzun sürer. Benim öncelikle Anna 1545'i bulmam gerekiyor. Anna 1545'i bulabilirsem arkadaşlar Anna ile beraber ya bu evi yapabiliriz. Hatta ben direkt Anna yapıp Bobby'nin peşine düşebilirim. Bobby'nin cezası verilmesi gerekiyor. Şu taraflarda konsey toplantısı vardı. Mansion vardı, bir şey vardı. O tarafa doğru gideceğiz. Orayı bir daha inceleyeceğiz. Çünkü hiç inceleyememiştik. İçeride Bobby ile Anna bir şeyler yaşamıştı arkadaşlar. Şimdi gidelim hemen dostlarım. Şuradan gideceğiz. Yolumuz birazcık uzun olacak ve buradan giderken eski evimizi de göreceğiz. Bu arada eski evimizi de çok özledim. Bobby ile o eski evde tanışmıştık arkadaşlar. Keşke tanışmaz olsaydım. Dostlarım bu sunucu IP'sine erişmek istiyorsanız hemen açıklamadaki Discord adresime gelerek bu sunucu IP'sine erişebilirsiniz. Bakın başka hiç kimse vermiyor. Sadece benim gibi bir YouTuber'dan bulabilirsiniz. O sunucu IP'sini istiyorsanız arkadaşlar muhakkak sunucuma katılın. Arkadaşlar bu yol bayağı uzun bu arada. İnşallah yetişeceğim. Dur yolumu kaybettim. Mansion ne tarafta kalıyordu ya? Bu tarafta kalması lazım galiba, şu dağın arkasındaydı arkadaşlar. Umarım ya Anna 1545 belki oradadır. Anna 1545'i bulursam yanlış anlaşılmasını da istemem ama yani ilgi duyuyorum arkadaşlar. Tohum aldık yerden, okey. Ah bak geldik arkadaşlar. Bakın hatta şurada beni Anna 1545 korumuştu, beni kurtarmıştı. Bu arada önceki video muhakkak izleyin arkadaşlar. Önceki videoda mükemmel şeyler oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Sessiz girelim. Okey, temiz arkadaşlar. Sandık varmış lan burada. Şöyle gidelim de hiçbir şeye çarpmayalım arkadaşlar. Başka bir şey var mı? Sandıkta ne varmış? Ölü bitki mi? Şu bir tane alalım, bir slot alalım. Bir de kitabımızı alalım. Oğlum ben bu kitabı yeni fark ettim. Allah Allah. Dur bakalım ne diyor? Watermelon Man Experiment Preparing 5. Ne? Karpuz adam deney için hazırlanıyor. Bobby'nin 5'te 1, 5'te 1 mi? 5 kişiden bir kişiye ihtiyacı var. Yani ben ne? Ben yapamam arkadaşlar, beni kullanamazlarsa çok kötü sonuçlar mı elde edecekler? Ne alaka yani? Arkadaşlar ben size şöyle anlatayım. Beni deneyde kullanacaklarmış ve bu 5 denekten bir tanesiymişim eğer yanlış anlamadıysam. Eğer beni kullanamazlarsa çok kötü sonuçlar kazanacaklarmış yani. De yani neden yani ne alaka ben? Arkadaşlar Bobby'nin sunucusuna girdiğimde Bobby'nin böyle şeyler yapması hiç hoş değil ki. Bunun başka yerlerinde bazı şeyler var mı? Arkalarında falan. Aa, isim gözüküyor lan orada. Aa, Anna mı? Ne ara girdin lan sen Anna oraya? Arkadaşlar Anna var. Aa! Hello. Anna'ya sormamız da... Aa! Anna'ya sorursam Anna belki bana bu konu hakkında bahseder. Burada ne oluyor? Lan ne ara... Bir saniye. I was find this. Şunu buldum. Şunu buldum şunu.
What's this? What is this? Bu ne adamım? Canımın içi bu ne? Bu ne Anna? Arkadaşlar ya böyle bir şey olabilir mi? Ben ölmek istemiyorum yani, gerçekten beni denek olarak neden kullanmak istesinler ki? Arkadaşlar Bobby falan yok, güzel en azından. Where is the Bobby diyelim de. Where is the Bobby? Where is the Bobby? I know. Nerede buldun diye bak şurada buldum gel. Come. Come. Bak burada buldum. Bak bunun içinde buldum. Arkadaşlar ben şunu koyalım, burada bir şey çalındığını düşünmesinler. Aha da böyle koyduk. Burada oğlum, burada buldum bayağı da. Arkadaşlar ben bilmiyorum ya. Neden böyle şeyler oluyor? Ben denek olmak istemiyorum. Hayır hayır hayır. Can you say? Can you say? Söyler misin lütfen? Lütfen bana söylemen lazım. Anna'nın boyu benden birazcık uzun arkadaşlar. Şu şekilde bak, Anna'nın boyu benden uzun. Neyse olayı ciddileştirelim arkadaşlar. Korkuyorum. Anna'yı ittirebiliyorum. Evet, Anna'yı ittirebiliyorum. Anna'nın ultimate modu açık değil şu an. Kim? Bunu kim yazdı diyor. Aa bu galiba bilmiyor arkadaşlar. Bu da bilmiyor. Aynen bu da bilmiyor. E ne yapacağız o zaman? I'm scared. I'm scared. Korkuyorum arkadaşlar. Büyük ihtimal yanlış yazdım ama olsun. Korkuyorum yani. Bayağı korkuyorum. Hey. Hey. Ne? Ah geldi. Bobby geldi. Bobby. Bobby. Lan Bobby geldi. Ne alaka geldin sen Bobby? Arkadaşlar Bobby'nin gelmesi olayları bozdu. Yine bakın anneyle yakınlaşmıştım. Bu hiç iyi olmadı yani. What happened here? Git. Get out. Get out. Dışarı çık. Get out please. Get out please. Biz burada özel bir şey konuşuyoruz. We are speak for special special subject. Özel bir konu hakkında konuşuyoruz arkadaşlar. Biz bunun gitmesi lazım buradan. Aa, this my place diyor. Yani burası onun yeriymiş arkadaşlar. Anna, can you say? Anna, can you say anything? Arkadaşlar Anna kafasını falan yavaş dön. Anna bir şeyler oluyor. Korkunç döndürdü lan kafanı. Niye öyle döndürdün? Kitabı... No. Arkadaşlar korkuyorum. Niye böyle birisi aynı anda üstüme baktı bunlar? Very find book. I don't know. I don't know. Ben gitsem iyi olacak arkadaşlar sanırım bunlar. Oğlum Anna niye böyle? Don't lie, yalan söyleme diyor. I was find in the chest. In the chest diyeceğim arkadaşlar. <gasps> Allah'ım kalp krizi geçiriyordum. Arkadaşlar Anna help, Anna help, Anna niye bir şey söylemiyorsun? Bunun içinde. Bunun içinde buldum. Kitap. Arkadaşlar Anna'ya pek güvenemiyorum ben sanki ya. Okey, tek tek al dedim bunu. Arkadaşlar bunlar kavga ederken ben en iyisi kaçayım. Kitap attı. Ay kitabı geri attı. Arkadaşlar ben kaçıyorum şu an. Bakın kaçıyorum. Elimi kılıcımı aldım. Kaçıyorum. Ananı satayım. Kaçırtmıyor. Allah altımıza sıçacağız. Arkadaşlar sıçtık. Vallahi sıçtık billahi sıçtık. Bobby. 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 I want to. I want to. I want to. I want to go. Gitmek istiyorum. Gitmem lazım benim burada. Bobby no. Why? Ne yapacaksın? What? What will do? What will do? What we will do? What? What? Ben istemiyorum diyor. What? Anna? If you don't, if I don't go, eğer gitmezsek I will kiss Anna. Anna 1545. Hadi bakalım şimdi ne diyeceksin? Aa düzeldi. Direkt düzeldi. Okey, okey. Güzel. Peki gitmemize izin verecek mi? Şu an kanlı Bobby'den dönüştü arkadaşlar. No, yine izin vermiyor. Tamam. En azından kanlıdan dönüştü. Ah.
O dayak yiyor arkadaşlar, kızdan dayak yiyor. Kızdan dayak yiyor. Vallahi kızdan dayak yiyor. Ha! Öldürsem ne olacak ki? Ananı satayım. Ananı satayım. Yardım edin arkadaşlar. O Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bunları izleyeyim. Ona ne oluyor? Arkadaşlar Anna'yla şu an yine bir konuşmaya geçtiler. Ben eve saklanırım. Diyor ki get out der. Buradan git diyor. Oha! Anna, Anna. You must be get out. Gitmelisin. I will kill him. Onu öldüreceğim. Sıra bende arkadaşlar. Onu öldürme sırası bende. Onu öldürme sırası bende. Diyor ki eğer gitmezsen diyor, senin de canını acıtırım canım diyor. Yüzüme bakamıyor arkadaşlar. Gel buraya, gel gel sen gel. Look me. Look me. Look my eyes. Look my eyes. Sen benim gözüme bak bakayım. Arkadaşlar benim yıllardır sakladığım bir özel gücüm var, tamam mı? Şimdi onu size göstereceğim. You don't... Ananı satayım. Aa, gözlerin yok diyor. Belki Bobby göremiyor olabilir. Körleşmiş olabilir şu an. Anna yardımına ihtiyacım var. Aa, Anna'yı vuruyor. Aa, vuramıyorum. Allah Allah, vuramıyorum arkadaşlar. Vallahi vuramıyorum. Anna. I want to arm. Anna, kolunu istiyorum. Can you do? Bunu yapabilir misin Anna? Anna ne olur bunu yapabilir misin? I will. Aha! Kolunu veriyor bana. Arkadaşlar. But he don't. Hayır, o güvenme diyor. Hayır verme diyor. Verecek. Anna. Give me. Anna give me. Anna give me. Arkadaşlar bana vuruyor, çok uzaktan vuruyor. Bobby'nin özel gücü bayağı güçlüymüş. Dur arkadaşlar, vallahi düşüyordum az kalsın. Anna. Yapman lazım lütfen Anna. Anna bunu yapman lazım. Eğer arkadaşlar Anna'dan kolu alabilirsem çok güçlü olacağım. Belki bana verirken Bobby çalabilir ama böyle bir şey yapmıyor. I don't trust diyor. Me? Bana mı güvenmiyor? Bana neden güvenmiyor ya? Nasıl yani? Bana neden güvenmiyorsun? Anna? O kadar yaşadığım şey yalan mıydı bizim? Gel öte. Ne? Arkadaşlar tek başıma mı kaldım ben yani? Oğlum Bobby belki Anna'yı kontrol ediyor olabilir şu an. Anna. Are you there? Orada mısın diyorum tekrardan. Anna bakalım ne Anna neden? Yes. <gasps> This true. Diyor ki you going to karpuz. I don't want to. Sen karpuza gittin. Seni istemiyorum diyor. <gasps> Bir saniye. Oh, bunu satayım. Ne oldu oğlum? Anna. Anna don't come. Don't come with me. You are don't love me. Beni sevmiyorsun, beni sevmiyorsun. Uzak dur benden, benden uzak dur. Arkadaşlar her şeyi tek başıma yapacağım artık. Aa, karpuz dedi. Türkçe konuşuyor. Oğlum neler oluyor arkadaşlar şu an? Muhakkak yorumlara bir şey yazın. Neler oluyor şu an burada? I want to... Nasıl yani? O... Aa, are you sure? Dur ben kime inanacağım şimdi? Arkadaşlar bu bayağı bir NPC gibi hareket ediyor Anna 15. Kafaya bak, yavaş yavaş döndürüyor. Okey. Okey.
Anna, I want to say, bir şey söylemek istiyor musun dedim arkadaşlar? Bir şey söylemek istiyor musun Anna? Neden böyle şeyler yaşıyorum şu an hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Birazcık korkuyorum. Don't come. Gelme diyor. Dur. Ne oluyor oğlum? Bana niye vurdu o Bobby? Aa çık ben bakışacağım dedi onunla. Galiba. Anna, are you love me? Say. Önce bunu duyalım arkadaşlar. Önce bunu duyalım. Yes mi diyecek, no mu diyecek? You don't trust me. Bana güvenmediğini söyledin arkadaşlar. Yani bana güvenmediğini söyleyip neden seviyorsun ki? Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? İnsan sevdiğine güvenmez mi aşık olduğu bir kişiye? Ve Bobby neden benimle olmak istiyor? Kafamda çok büyük sorular var. Şu an bir karar vermeyeceğim bu arada. Hiçbir şekilde bir karar vermek istemiyorum. Bir tarafta Anna var arkadaşlar. Eski sevdiğim kız. Bir tarafta çok güçlü bobby1545 var. Herobrine kadar güçlü bakın. Herobrine'la hemen hemen yakın güçleri. O dün buluştuğum bir insana kolumu vermek, ya kolumu vermeyeceğim diyor. Ne kadar doğru olur gibi bir anlam söylüyor. Bunu Türkçe çevirirsek böyle bir anlam oluyor. Yani evet. Doğru diyor aslında ama gücümü seçeceğim arkadaşlar. Aşkımı seçeceğim. Ama ben vereceğim diyor. Wait, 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 wait. <gasps> O arkadaşlar durun. Durun. Kime inanacağım? Arkadaşlar aşk mı güç mü? Aşk mı güç mü? Anna. Are you want to come with me? Come with me. Bir de Bobby'ye diyelim. Bobby. Bobby, are you want to come with me? Bir emin olalım arkadaşlar şimdi. Trust me. Bana güvenmiyor musun? Şimdi. İkiniz de cevap söyleyin ve ben bir karar vereceğim arkadaşlar. Gerçi Bobby'nin okuluyla her şeyi yapabiliriz. Anna cevap vermiyor. I don't sell my... Sevgilimi satmam. Ne? Ha? Ne? What? Neler oluyor? Arkadaşlar ben de... Yok. Şaka mı yap? Arkadaşlar ben daha parayla güçle aşkı seçemeden kavga çıktı. Anna. True. Anna true. Yes I joke. Arkadaşlar. Onu öldür. Onu öldür dedi. Onu öldür dedi. Kaç. Kaç çabuk kaç. Arkadaşlar kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. Beni takip ediyor mu? Arkadaşlar beni takip etmiyor galiba. Çok iyi çok iyi çok iyi. Kaçayım, benim şu an nerede olduğumu büyük ihtimal bulamayacaklar. Eğileyim bakalım. Görüyorlar mı arkadaşlar nerede olduğumu? F5 modundan bakıyorum şu an ama. Arkadaşlar galiba nerede olduğumu bilmiyorum. Tamam çok iyi kaçtım. Benim de... <clears throat> Aha! Beni göremiyor ama bana güç verebiliyor. Tamam normal bir şey. Aa geliyor. Umarım beni bulamaz. Arkadaşlar orada bekliyor beni bakın. Where are you? Neredesin diyor. Cevap vermeyeceğim arkadaşlar. Hiçbir şekilde cevap vermeyeceğim. Burada dursam bence beni bulamayabilir. Arkadaşlar durun. Şöyle yaparsam. Arkadaşlar bence tamam. Çok iyi. Arkadaşlar bence gayet iyi kaçtım. Beni burada hiçbir şekilde bulamaz. Şu an çok karanlık biliyorum ama mecburum buna. Aa, şu an hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar. Ananı satayım.
Ananı satayım. Burada diyor. Hayır. Hayır arkadaşlar. Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım. Altıma sıçtım. Altıma sıçtım. Allah belanı vermesin. Ah, ah. Oğlum o neydi? Anna geliyor arkadaşlar. Üzerimde efektler. Bu efekte yürüyemiyorum. Bakın. Yürüyemiyorum ama. Hayır. Hayır. Ah, kaldırdı efekti. Niye böyle bir şey yaptı? Bilmiyorum ama galiba kaçmamı istiyorlar birazcık. Onu öldürebilir misin diyor. Onu öldürebilirsin diyor. Anna 15. Anna 15 45'i demiş. Onu öldürebilirsin demiş. Hayır. Ölmek istemiyorum. Please. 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 Please don't. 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 Sunucudan çıkıyorum. Çıktım. Arkadaşlar 5 saat sonra şu an sunucuya girdim. Kimse yok. Bakın taba tıklıyorum, kimse gözükmüyor ben olduğum için sadece. Üzerimdeki efektler gitmiş. Etrafta bir sürü eşya var. Şunları toplayalım. Bunlar ihtiyacımız yarayacak. Arkadaşlar benim çok büyük bir yardıma ihtiyacım var. Öyle büyük bir yardıma ihtiyacım var ki. Ya hayal bile edemezsiniz. Şuraya baksanıza, buraya ne yaptılar bunlar? Ve daha Anna kendi gücünü kullanmadı arkadaşlar. Kolun asıl sahibi Anna olduğu için Anna eğer kullanırsa o gücü daha fena şeyler olacak. Oğlum buralara batmış arkadaşlar. Şu yıkımın gücüne bakın, kuvvetine. Yani bunların hepsini onların ikisini yaptığına inanamıyorum arkadaşlar. İnanamıyorum. Bu kim lan? Aa, Kevin 1545. Arkadaşlar ben bunu ismi bir yerden hatırlıyor gibiyim. Hey. Hey yazalım. Who are you? Who are you? Bu kim lan? Ben seni bir yerden tanıyorum. Arkadaşlar çok yakışıklıya benziyor lan. Anna 1545'e benziyor birazcık. I can 1545. I'm Behzat. So karpuz adam. Yani karpuz adam gibi anlam kullandım. Evet, ben de tam onu diyecektim, o da duydu. I need help. I need help. Who are you? Who are you? Sen kimsin? Sen kimin nesisin? Bana bunu söylemen lazım. Benim sana güvenmem lazım. Kevin. Yalnız arkadaşlar gözleri sanki Anna'ya falan benziyor gibi ya. Baksanıza saç falan. Bobby 1545'in kardeşim diyor. What? Ne? Gerçi bu mention'da ama arkadaşlar Bobby 1545 sevmiyormuş. Çok iyi. Bobby and Anna will kill me. Beni öldürecek. Ah! Bunlar ne lan? Bu ne arkadaşlar? Beter mi? Ne? Can you help me? I am good person. I'm çok iyi. Ben çok iyi bir insanım. Ben çok iyi bir insanım arkadaşlar. I need arm. Benim bir kola ihtiyacım var. Benim bir kola ihtiyacım var. Ben bu dünyayı kurtaracağım arkadaşlar. Benim çok güzel bir kola ihtiyacım var. Tell me about. Kendinden bahset diyor. I'm good. I'm handsome. I'm handsome. I like watermelon. Arkadaşlar bu kadar, benim başka bir şeyim yok ki arkadaşlar. Yani ben bundan ibaretim. Ve and I have 70K abonem var arkadaşlar. 70 bine yakın abonem var. Bunu da söyledim. Ya tabii siz bunu izlerken belki 1 milyon olabiliriz. 70 bin abonem. What is Have yanlış yazdım. Sorry. Sorry, sorry, yanlış yazdım. Bobby'den alışkanlık olmuş arkadaşlar. Read, read, şunu oku. Şunu oku. Diyor ki bence Bobby seni kandırıyor diyor arkadaşlar. Kandırdı diyor. What? Neden yani? Neden kandırmış olsun ki? He shot me with lightning ball, lightning ball. He have Anna 1545. Arkadaşlar bence o Bobby var ya, Anna 1545'in de beynini yıkadı ve o yüzden o kola sahip. Neyse. Kevin, are you help me? Bana yardım edecek misin? Bana yardım ediyor musun? Yes, okay. What we will do? Ne yapacağız biz? Biz ne yapacağız? Bana bunu söylemen lazım. Yakışıklı kardeşim benim Kevin'cim. Bunlar ne lan? Oha! Arkadaşlar bunlar ne? Ne? Sonsuzluk bana bak diyor. Bakayım. <gasps> Arkadaşlar! Bu ne? Oğlum üstündeki zırhın gücüne bakın arkadaşlar. Çok iyi olduk şu an. Bayağı iyi olduk. Bakın şuna. You can't. Yes. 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 I can control. Onu kontrol edebilirim. Kesinlikle yapabilirim. Ben kendime güveniyorum arkadaşlar. Give me. Give me. Give me. Give me. Ayrıca şimdi var ya. Beklesinler. Bobby 15 Bobby 1545 ile Anna 1545 bunu öğrenince büyük ihtimalle çok sıkıntılar çıkacak. Yes. Evet, eminim arkadaşlar yani. Tabii ki eminim. Neden böyle bir şey sordu ki? Bakalım. Arkadaşlar. Nasıl kullanıyoruz bunu? Aa dur, kullanmayı öğreneceğim arkadaşlar birazcık. Aa, birazcık kullanmak zor. Umarım beni şey yapmazsın diyor arkadaşlar. Yani bayağı zor kullanıyor arkadaşlar. Bayağı zor. Bayağı zor. Cidden zor kullanıyor bu arada. Ama buna alışabilirim. I can control. I can control. But a little hard. Biraz zor, evet. Birazcık zor. I can ama birazcık zor sanki. Ya ama oha, Bobby bunları görürse daha büyük olay çıkacak. İyi şeyler için onları öldüreceğim. See you later arkadaşlar. Bobby ile şu an Kevin'le şu an vedalaşalım. See you later. See you later. Kendine iyi bak, tamam mı Kevin'cim? Arkadaşlar şu an neden onu... Why? Why? Neden öldürme diyor? Ve akşam çöktü bunu deyince. Neden öldürmeyelim ki arkadaşlar? Çok kötü birisi o. He is want to use bizi kullanmak istiyor. Why? E bizi kullanmak istiyorsa öldürmemiz lazım işte. Neden böyle bir şey diyor ki acaba? Yoksa tuzağa falan mı çekecek? Ne demek istiyor? Şu an hiçbir şey anlamadım. What, why? Ha, şimdi anladım arkadaşlar. Diyor ki biz onu istiyoruz diyor. Öldürmek istemiyoruz diyor. Okey, anladım. Yani birazcık işkence. Aha, Bobby'ye işkence çektiririz. Okey. Okey, thank you, thank you. Ona soru soracağız diyor. Ona mı? Bobby kız mı lan gerçekten? Niye ona dedi? Anadan bahsediyor olabilir şu an arkadaşlar. Yok. See you later. See you later. Görüşürüz. Lan sak... Ne? Kevin hızlı maden yapabiliyor. What the fuck? Neyse bunun önemi yok arkadaşlar. Ben de yardım edeyim. Şuraları kapatayım. Arkadaşlar o zaman görüşürüz. Baksanıza çok güçlü oldum. Elimde böyle bir kol var ama bunun kullanımı çok zor. Baksanıza bayağı zor ya. Neyse bunu da yakında arkadaşlar, yakın zamanda bunu da iyice kullanmaya başlayacağız. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. 1000 like gelirse çok sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.